Şimdi bir avuç insan belli ölçüde kendisini ifade etmiş. Fakat aradan geçmiş yirmi sene, otuz sene, kırk sene nabız tutmuşlar, bakmışlar ki kalpler hep aynı atıyor. Hiç aritmi yok bunda. Ve inanırlar. Bununla bir yönüyle dünya kardeşliğine gidilebilir. Bununla Allah'ın izni inayetiyle boğuşmalara son verilebilir. Terör hareketleri belli ölçüde kontrol altına alınabilir Allah'ın izni inayetiyle. Ha bu size müyesser olur mu olmaz mı? Onun bileceği bir şey, onu biz bilemeyiz. Bize sadece o yolda yürümek düşer ve biri bin etme arkasında koşmak düşer. Himmet âli tutulmalı, dun himmet olmamalı insan. İnsanın gözü hep yukarılarda, hep yukarılarda, hep yukarılarda mesai itibariyle. Nefsine bakan yanı itibariyle insanlığın iftihar tablosu gibi Allahümme ec'alni fi ayni sagiren. Allah'ım beni benim gözümde minnacık kıl. Ve fi ayunin nasi misyon itibariyle kebiren. Ama siz ve fi hizmetina ve fi harekatina ve fi cemaatina ve fi teşkilatina ve fi dinina ve fi yakinina ve fi tevekkulina müeyyeden min ledunk. Allah'ım bütün bu saydığım şeylerde bizi nezd-i üluhiyetinden teyitle teyit buyur, destekle, muvaffak kıl. Bize düşen şey onu demektir. Le in şekertüm diyor, eğer şükrederseniz le ezidenneküm. Yeminle ifade ediyor. Andolsun ki Türkçemizdeki ifadesiyle veya eskilerin ifadesiyle izzü celalime kasem ederim ki ben de nimetlerimi artırırım. Allah'ın vaadinde hulfedeceğine ihtimal veriyor musunuz? Binde bir ihtimal insanı dininden eder. Allah size böyle bir vaitte bulunuyor. Nimete o cinsten mukabelede bulunursanız evfû bi ahdi ufi bi ahdikum. Siz sözünüzü yerine getirin, ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Biri minnacık karıncanın sözü, öbürü yerleri ve gökleri elinde tesbih tanesi gibi çeviren kudreti namütenahinin vaadi. Fezkuruni ezkurkum, yad edin beni, yad edeyim sizi. Siz ancak kendinize, boyunuza, posunuza göre yad edersiniz. Bir de onun yadını düşünün yani, onun yad etmesi. Gökleri ve yeri tesbih tanesi gibi çeviren kudreti kahirenin, iradeyi bahirenin, meşiyeti sübhaniyenin sizi yad etmesini düşünün.
Bu açıdan da gamı kederi bırak, ümit kaynağı ol olabilirsen herkese, Allah'ın izni inayetiyle. Allah Celle Celaluhu bu işi teyit buyuruyorsa, Türkçemizde arkanızda ise sözüyle ifade edilir bu. Sizin sırtınız yere gelmez Allah'ın inayetiyle. elli tane tiran, elli yerde tren yürütseler üzerinize, raylar üzerinde sizin üzerinizden geçseler ve sizler paramparça olsanız, parçalarınız yeniden dirilecek, birleriniz bin olacak, hizmete devam edecektir. Allah'ın inayeti olunca Allah termitlere kocaman kubbeler yaptırtıyor. Bilemeyiz onu. Bir de vifak ve ittifak tevfik ilahinin en büyük vesilesidir. Ben sizin hep her birerlerinizin, bak size bu riya gibi gelebilir, suni bir tevazu gibi gelebilir. İnanın, böyle bir adet çıkarmamak için yapmıyorum. Ama hizmette bulunan herkesin ayaklarını öperim. Hizmete koşan ayağı öperim. Hizmette tozuyan ayakları öperim seve seve. Neden yani? Çünkü vifak ve ittifak tevfik ilahin en büyük vesilesidir. Men erade buhbatel cenne felyelzemil cema'a. Cennete girmek, cennetin göbeğine otağını kurmak bile vifak ve ittifaka bağlıysa şayet, dünyayı cennetlere çevirme haydi haydi yani.